Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere pepino meyvesinden bahsedeceğiz. Arkadaşlar pepino şu şekilde meyve oluşturan bir bitki, tropikal bir bitki ee, ve patlıcangiller familyasından, yani patlıcanla akraba, bitkinin yapısı da çiçek özellikleri de e, patlıcana benzemekte. Meyve de her ne kadar farklılık gösteriyorsa işte üzerindeki morumsu çizgilerden dolayı patlıcanı e, az da olsa andırıyor. Değerli arkadaşlar, pepino bitkisi şifalı, çok sağlıklı bir bitki ve bunun ana vatanı Peru. Yani Güney Amerika ülkesinde olan Peru'da yetişmiş ve dünyaya buradan yayılmıştır. Ülkemizde de son yıllarda pepino üretilmeye ve tüketilmeye başlanmıştır. Meyvesi hem görünüm itibariyle değerli arkadaşlar işte gördüğünüz gibi bu da olgunlaşmış ve hem de tat bakımından kavuna benzemekte. Meyve tadı arkadaşlar az şekerli kavun tadında ve gerçekten oldukça lezzetli. Pepino çok kolay şekilde yetiştirilir. Tek yıllık bir bitkidir. Aslında çok yıllık ancak tropik sıcak iklimlerde ağaç şeklinde yetiştiriliyor. Ancak ülkemizde değerli dostlar bu pepino bitkisi her yıl aynı patlıcan, domates, biber gibi dikiliyor ve yıllık olarak üretiliyor. Tek yıllık bir bitki. Pepino kolay yetiştirilebilir. Fideden çok hızlıca gelişim gösterir. Yetiştirme koşulları olarak sıcak ve bol sulu ortamlar tercih eder. Değerli dostlar, bu sıcak olan bir bölgede üç günde bir sulamak, bol sulama kaydıyla çok yüksek bir miktarda verim elde edilir. İlkbaharda fideler dikiliyor. Yaza doğru çiçekler sürekli bitkinin dal uçlarında meydana gelir. Ve yazın sonunda da sonbaharda görmüş olduğunuz tüketebileceğimiz şu meyveler yetişmekte ve olgunlaşmakta. Meyve ilk yetiştiğinde değerli dostlar şu şekilde yeşil, açık yeşil renkte ve üzeri yine kahverengi çizgiler var. Olgunlaştıkça da sarıya, turuncuya doğru döner ve meyve rengi de hemen şöyle dilimledik arkadaşlar. Gerçekten çok güzel görünüyor. Videodan sonra bunu afiyetle yiyeceğiz. E, bu şekilde dilimlenerek tüketilebilir. İçinde tohum bulunmuyor değerli dostlar. E, ve kabukları e, soyuluyor. Şu şekilde biz kabuğunu soyduk. Şu dilimlediğimiz kısmın dilimlere ayrılıyor ve tüketiliyor. Bu taze meyve olarak tüketilebildiği gibi meyve suyu yapılabilir. Kek, pastalara katılabilir. Meyve kokteyllerine katılır. Meyve salatası yapılabilir. Yani meyve olarak tüketeceğimiz her yönüyle bunu şekilde tüketebiliriz. Pepino e, meyvesi kahvaltı sofralarında da sunabileceğimiz nefis reçeller veya marmelatlarda yapabiliriz. Arkadaşlar bu meyvenin E, ülkemizde yetiştiriciliği hızla artmakta. E, bunun fidelerini temin ederek çok rahatlıkla yetiştiriciliğini yapabiliriz. Çünkü gerçekten arkadaşlar pepino meyvesi müthiş şifalara e, haiz bir bitki. E, çok önemli şifaları mevcut. En önemli e, şifası ve kullanım amacı e, değerli dostlar şeker hastalığıyla alakalı. E, şeker hastaları için iyileştirici özelliği bulunuyor. Bunu şeker hastaları çok rahatlıkla tüketebilir. Tükettiğinde kandaki şeker düzeyini düzenliyor, düşürüyor ve açlık kan şekerini dengeliyor. Böylece arkadaşlar bu şekilde dediğimiz gibi kan şekerini düzenlemiş oluyor. Şeker seviyesini koruyarak ansızın gelen acıkmalara karşı da önlem alınıyor ki bu da diyet anlamında önemli bir bitki. İşte şeker hastalığının tedavi edici, tedavide yardımcı olucu özelliği olan bir meyvedir pepino meyvesi. C vitamini deposu olma özelliğiyle idrar yolunun ve solunum yolları ile ilgili sıkıntıları gideriyor. Değerli arkadaşlar yine e, içerdiği kalsiyum oranının ağrıların giderilmesine de önemli etkiye sahip. Bir hafta süreyle her gün bir adet e, bu meyveden, şu orta boydaki bir meyveden e, yenmesi, tüketilmesi böbrek kumlarını düşürüyor. Böbrek iltihapları ve böbrekle ilgili sıkıntıları ortadan kaldırıyor. Ayrıca önemli arkadaşlar vücuttaki ödemi atıyor. Her gün bir adet e, tüketeceğiz yedi gün boyunca. Yine arkadaşlar A, B ve C vitaminleriyle kansere karşı bağışıklık sistemini güçlendirir, kalp krizini e, engeller, kilo problemlerini ve mide rahatsızlıklarını ortadan kaldırır. Bunlar e, bazı şifalı özellikleri ama dediğimiz gibi kan şekeri için değerli dostlar düzenlenmesi için kandaki şeker oranını bu meyvenin tüketilmesi gerekiyor. Evet değerli dostlar, bugün de sizlere çok lezzetli olan e, ve ülkemizde çok tanınmayan, e, pazarlarda, marketler çok bulunmayan ancak şiddetle tavsiye ettiğimiz, çünkü küçük bir bahçesi evi olan hatta saksıda rahatlıkla bunun e, bitkisini yetiştirebiliriz. Çok kolay yetişiyor bol sulama kaydıyla ve değerli dostlar yetiştirdikten sonra da meyveler oluşuyor. Bu meyveler tropik, gerçekten lezzetli ve dediğimiz gibi şifalı özellikleri var. Tavsiyemizdir. Mutlaka e, bitkiyi yetiştirin ve bu şifalı meyveden